Herkese merhabalar, ben Utku Deniz. Bitlo YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine her hafta Perşembe günü olduğu gibi finans analisti İslam Memiş Bey bizlerle birlikte olacak. Yine kendisine sizlerden gelen soruları ve merak ettiğiniz konuları iletiyor olacağım. Sizin de İslam Hocama iletmek istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmına bırakmayı lütfen unutmayın. İslam Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba Utku Bey, yayınlar diliyorum. İyiyim, hamdolsun. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz hocam, bizler de çok teşekkür ederim. Hocam piyasalarda yine bu hafta OPEC kararı sonrasında bu petrol fiyatlarında yaşanan yükseliş etkili oldu. Bu bir miktar daha enflasyon beklentilerini altında piyasalara etkilerini gördük.
Evet.
Negatif anlamda küresel piyasalarda, bu hisse senedi piyasalarında etkilerini gördük. Onun dışında da yine FED üyeleri geçen hafta da şahin tutumunu koruyordu. Bu hafta da yine bu taraftan mesajlar gelmeye devam etti. Şahin tonda olarak da yine %2 enflasyon hedefine vurgu yapıldı. Bu duruma paralel olarak da küresel piyasalardaki bir miktar negatif görünüm hissedildi hissenin tarafında. Sizin bu gelişmelere paralel olarak Nisan ayı içinde yatırımcıların takip etmeleri gereken gelişmeler sizce hangileridir?
Geçen hafta tam da bu konuya değinmiştik. Özellikle geçen haftaki yayınımızda petrol fiyatlarındaki sert düşüşü önemsiyorum. Bu hayra alamet değil. Bunun arkasından bir şey çıkacaktır mutlaka. Altın ve gümüş gibi emtialar, değerli metaller yükselirken petrol fiyatlarının sert bir şekilde gerilemesi iyi değil. Yani bunu iyi okumak lazım diye bir sohbetimiz olmuştu geçen haftaki yayınımızda. Hafta sonu nihayetinde yeni bir hamle geldi. OPEC üyelerinden işte 1 milyon ton, özellikle 1 milyon varillik azaltıma giden OPEC üyesi beraberinde Rusya'nın 500 bin varillik günlük azaltıma gitmesi petrol fiyatlarının tekrar 84-85 dolar seviyesine kadar yükselmesine neden oldu. Yine aracı kurum ve kuruluşlar da 2023 yılı için petrol fiyatlarındaki öngörülerin yukarı yönlü revize ettiğini gözlemliyoruz.
Şimdi hikayeye farklı bakmak lazım. Petrol ihtiyacı olan ülkeler ve ülkelere maliyetleri ve dış politikadaki jeopolitik gelişmeler, bunlar birbirine ayrı konular. Şimdi petrol fiyatları yükselince haliyle gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde enflasyona mücadele çok kolay olmayacaktır. Özellikle Avrupa'da tarım çok uğraşılan bir ülke olduğu için Avrupa'yı ve bizi çok olumsuz yönde etkileyecektir. Özellikle petrol fiyatlarındaki bu yükselişler pompa fiyatlarına zam olarak yansıyacaktır. Gıda maliyetlerini artıracaktır. Zaten yeni sistem ucuz bir gıda fiyatı istemiyor, pahalı bir gıda fiyatı istiyor ve ulaşılamayan gıda fiyatları istiyor. Çünkü yani genetiği bozulmuş gıdalarla dünyada insanların biraz daha farklı gıdalara yönlendirmek için politikaların sürdüğü de komplo teorisi değil, gerçek yani. Yani iş oraya gidiyor çünkü. Tabii ki jeopolitik riskler açısından değerlendirdiğimiz zaman da işte Çin'in yurt dışı seyahatleri vardı. Geçen hafta bu konuyu da masaya yatırmıştık. Çin Devlet Başkanı'nın işte dış politikada Rusya'yı, Arap ülkelerini ziyaret etmesi, Amerika radarına Çin'i almıştı, neler oluyor, ne istiyor falan diye böyle bir piyasalarda gerginlik, tedirginlik vardı. Yani Suudi Arabistan Rusya gibi petrol üreten bir ülkeyi yalnız bırakmadı, ortada bırakmadı. Önceden kaçak oynuyordu. Şimdi alenen Rusya ile bu beraber hamle yapması aslında petrol üreten ülkelerin birbirini satmadığı, birbiriyle halen ticari olarak da devam ettiğini gözlemliyoruz. Ve haliyle bu ülkelerde petrolden para kazandığı için hiç kimsenin menfaatini gözetmeksizin öncelik menfaat kendi ülkelerini, kendi ekonomilerinin olduğu için de duygusal veya romantik kararlar vermeyecektir. Bunlar bilinmekte zaten. Ancak Amerika kendi üstünlüğünü veya Avrupa kendi üstünlüğünü ön planda tutarak petrol üreten ülkelere, Suudi Arabistan gibi veya Rusya gibi farklı ülkelere böyle işte ucuz petrol vereceksiniz, dünyada enflasyon patlarsa, o enflasyon tekrar geri gelirse bunun sebebi sizsiniz falan veya tekrar jeopolitik riskleri tırmandıracak açıklamalar, gelişmeler yaşanır vesaire. Bu sefer bunu da jeopolitik tarafta okumak lazım. Yani petrol fiyatlarının jeopolitik risklerle, dış politikayla direkt etkisi var ve bağlantısı var. Ben kişisel olarak şu anda petrol fiyatlarının zaten 84-85 dolar seviyesinde de olsa ucuz olduğunu şahsen düşünüyorum. Ve baskılandığını şahsen düşünüyorum. Çünkü enflasyon dünyanın her yerinde arttı ve dolayısıyla da petrol üreten ülkelerin ekonomileri de hem Covid-19 sürecinde hem de bu Doların agresif bir şekilde yükseliş trendinde zarar etti. Bu bir gerçek. Petrol dolar ilişkisine baktığımız zaman da artık petrolü dolarla satmaktan ziyade altınla satmak, petrol altın ilişkisine biraz daha odaklanmak gerektiğini şahsen düşünüyorum. Çünkü petrol fiyatlarının yükselmesi veya petrol üreten ülkelerin dolara bağımlılığını veya dolarla tehdit edilmesine bunlar boyun eğmeyecektir ve bunun için de dünya merkez bankaları son 2 yıldır ciddi miktarda altın alımlarını artırıyor. Yani petrol dolara karşı bir hazırlık içerisinde olan ülkeler var. Ve ben petrol sürecinde artık altının ön planda olacağını tahmin ediyorum. Yani bunlar da farklı senaryolar ve gerçekleşme ihtimali her geçen gün artmaya devam ediyor. Çünkü Çin tarafından gelen haber akışları, Rusya tarafından, İran tarafından veya diğer ülkelerden gelen haber akışları der ki yani biz artık kendi işimize bakacağız. Kendi para birimimizle ticaret yapacağız. Kimseye bağımlılığımız kalmayacak. Kendi müttefiklerimizi kuracağız diye bir hamle yapma içerisinde. O yüzden petrol fiyatları ve petrol üreten ülkelerdeki gelişmeler küresel ekonomiler için, gelecek için, bugün için, gelişmiş ülkeler, gelişmekte olan ülkeler için, ekonominin bugünü ve ekonominin yarısı için gerçekten önemli bir gelişme olduğunu söyleyebilirim. Yani altın fiyatlarından daha önemli, borsa fiyatlarından daha önemli, her şeyden daha önemli yani petrol fiyatları.
Hocam dediğiniz gibi petrol fiyatlarındaki hareketleri ben de önemsiyorum. Özellikle sizin dediğiniz bu sıkça da vurgu yapıyorsunuz uzun süredir. Bu sistem değişikliği, özellikle bu dijital ve altının buradaki rolünün ben de ilerleyen dönemlerde çok önemli olacağını düşünüyorum.
Evet.
Hocam altın demişken altın ve gümüş tarafında da bu değerli metallerde de bir miktar sert hareketlilikler gördük. Yani ons altın tarafında 2000'in üzerine doğru atan bir fiyatlama gördük. Bununla ilgili de sıkça sorular geliyor. Sizin altın ve gümüş tarafındaki beklentileriniz nelerdir? Önümüzdeki dönemde yatırımcıları hangi seviyeleri takip etmeli sizce?
Yani altın, gümüş gibi değerli metaller nihayetinde yılın ilk çeyreğinde de öyleydi. Zincirlerini kırdı. Yani bir noktada serbest kaldı. Özgürlüğüne yavaş yavaş kavuşuyor. Yani 2022 yılında çok baskılanmıştı. 2022 yılında çok baskılanan, manipüle edilen altın fiyatları yavaş yavaş bu zincirlerini kırmaya başladı. Bu iyi altın yatırımcısı için de sevindirici bir olay. 2000 dolar seviyesinin üzerindeyiz. 13 ayın zirvesi 2028 dolar seviyesine kadar yükseldi. Şu anda 2016 dolar seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Kısa vadeyi, orta vadeyi birbirinden ayırt etmek lazım. Ayrı yorumlamak lazım yatırımcıların biraz daha iyi algılaması için. Teknik olarak bir satışa ihtiyaç var. Birincisi bu. Ama yukarıda bir alan var. Israrla orayı deneyecek gibi duruyor. Yani bu bir haftalık süreç veya yarınki tarım dışı istihdam verisi burada çok belirleyici olacaktır. Çünkü önemli bir veri ve Bu veriden sonra da ya yukarıda 2050 dolar seviyesini test edecek ya da aşağıda 1930 1960 dolar ilk destek seviyesi. İlk önce orayı test edecek. Ya 1960 ya 2050 tam sınırda beklemeye devam ediyor. Yani tarım dışı istihdam verisini görmeden bir kırılım yapmadığını gözlemliyoruz. Ama yukarıda da alanımız var, aşağıda da alanımız var. Biraz daha orta vadeye baktığımız zaman, yıllık bazda baktığımız zaman evet yukarıda da zirveler var, aşağıda da dip seviyeler var. Mesela 2350 dolar yukarıda benim beklediğim seviye. 2022 yılında da zaten bu seviyeyi bekliyordum. Normali buydu çünkü. Ama manipüle ettiler. Yani bu merkez bankalarının manipülesiyle alakalı bir durum. Bu yıl 2350 dolardan kaçış yok. Aşağıdaki alanımızda 1917 dolar seviyesi. Hatta 1917 dolar seviyesinin altında da sarkma olabilir. Bu sorunun cevabı tamamen FED'de olacak. FED 25 baz puanlık faiz artımıyla bu yıl bu süreci tamamlayacak mı? Yoksa tekrar devam edecek, söylemlerle piyasayı manipüle etmeye devam edecek. İşte Mayıs ayı itibariyle bunu net bir şekilde göreceğiz. Ama FED'e kadar ben 1960-1930 dolar destek seviyelerini önemsiyorum. Aşağıda alanımız kaldı. Buralar test edilmeden bu 2350 dolar seviyeleri test edilmez. Yani yıllık bazda zirve seviyemiz 2350 dolar olacaktır. Gram tarafında bir sorunumuz yok. Gram yine aynı şekilde devam ediyor. 1114 lira seviyesinde yıla başlamıştı. 1285 lira seviyesine kadar yükseldi. Gramında 171 liralık bir değer artışı, %15'lik bir getiri oldu. Hem dolar güçlü hem ons yükseldi. Haliyle de gram altındaki o 1280'li direnç seviyeleri çabucak hızlanmış oldu ve test edilmiş oldu. Haliyle şimdi önümüzde 1300'lü rakamlar var, 1400'lü rakamlar var, 1500'lü rakamlar var. Haziran'dan sonra bu seviyeleri konuşmaya devam edeceğiz. Ancak son bir haftadır yatırımcısına da şu konuda uyarılar yapmaya gayret gösteriyorum. Şimdi elinizdeki altınları muhafaza edin. Bu birincisi. Uzun vadeli bir yatırımcıyız ve heyecan yapıp 3-5 kuruşa tav olup böyle elinizdeki malları satmayın. Bu birincisi. Yani 1400-1500 bunları bekleyin. Satmak için acele etmeyin ve heyecan yapmayın. Yani burada kural bu. Çünkü hem makas aralığı hem de fiyatlardaki farklılık sizin böyle bir alsat yapmanıza zaten müsaade etmeyecek. Satan zarar edecek. Bunu kafasına herkesin koyması lazım. Ancak altın almayı ihmal etmiş, uyarıları dikkate almamış, yerine TL'ye geçmiş olan yatırımcısı da işte bakın buralar biraz yüksek seviyeler, biraz sabredebilirsiniz. Sabır diye bir şey biliyorsanız, kendinizi yönlendirebiliyorsanız biraz sabredin birkaç hafta. Nisan ayı içerisinde bir alım fırsatı sunacaktır. Ons altın işte 1960 dolar seviyesine kadar gerileyince onun karşısındaki gram altın kaça tekabül ediyorsa orada altın yatırımcısına, gram altın yatırımcısına diyeceğim işte buralar elinizde lira varsa almayı düşünüyorsanız, uzun vadeli bir yatırımcıysanız buralar olabilir diye söyleyeceğim. Ve Altın fiyatları yeni yeni başladı bu toparlanmaya. Artık 1000 lira seviyesinin üzerine oturdu. Bir bant aralığımız var bizim. 1000, 1300. Bu bant aralığına oturduktan sonra artık 1000 lira seviyesinin altına sarkma diye bir söz konusu yok. Bugünkü ekonomik koşullarda imkansız değil. Piyasalarda imkansız diye bir şey yok ama mantıklı bir gerekçe yok. Yani 1000 liranın üzerine artık gram altın yerleşti. Artık 1000-1300 bandında. İşte Haziran'dan sonra 1300 bandında kırıldıktan sonra artık yeni bant aralığımızda 1200-1400 bant aralığı olacak. Bu bant aralıklarına dikkat etmek lazım. Ve bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Yani düşüşler alım fırsatı, yükselişler yeni rekorlar görmeye devam edecek, yükselişler gelmeye devam edecek. Sadece son bir alım fırsatı gözlemlemeye devam ediyorum.
Dediğiniz gibi buradaki psikolojik seviyelerde çok hızlı bir şekilde aşılabiliyor hocam değerli metallerde.
Evet.
Şu anda da bu durum söz konusu. Yorumlara baktığım zaman sıkça teşekkür mesajları geliyor hocam. Onu da ileteyim size tekrardan.
Ben de teşekkür ediyorum herkese.
Saadettin Bey'in bir sorusu var Bitcoin ile ilgili. Bitcoin tekrardan tarihi zirve seviyelerini test eder mi diye sormuş. Sizin Bitcoin beklentileri belirtmenizi istiyorum insan.
Tabii. Tabii. Selamlar Saadettin Bey. Ben şöyle bu hafta yatırımcısına bu haftaki yazımda ve sosyal medya hesaplarımda dedim ki Bitcoin tarafında 26.000, 26.500 destek seviyelerini, belki 25.500 destek seviyelerini takip edin. Buralardan tekrar güç alması gerekiyor. Ama yakında yeni zirveler göreceğiz. 30.000, 32.000 dolar aralığı. Yine yani psikolojik direnç seviyesi aslında 30.000 dolar seviyesi. Ben yakında bu seviyelerin test edilme ihtimalini çok kuvvetli görüyorum. Bu birincisi. İkincisi yine yıl içinde kripto paralarda yine yükseliş yönünde hareketlerin sıklık kazanacağını tahmin ediyorum. Çünkü sanırım sistem yavaş yavaş insanları kriptoya bilerek de isteyerek yönlendiriyor gibi haber akışları gelmeye devam ediyor. Şimdi altını baskılamışlardı, o baskı yavaş yavaş kalkıyor. Kripto paralarda biliyorsunuz ciddi bir baskı vardı. Bu baskı yavaş yavaş kalkıyor. Zaman zaman illaki kar satışları gelecektir. İşte paritelerde de aynı şekilde. Şimdi bu baskının yavaş yavaş, bir anda değil ama yavaş yavaş kalktığını gözlemliyoruz. İşte kripto paralarda Bitcoin tarafında da 16.000, 18.000, 20.000, 24.000, 26.000 bu direnç seviyeleri kırılmaya devam etti. Ben son bir düzeltme hareketi yapması gerektiğini şahsen düşünüyorum. 26.500, 25.500 bu bant aralıklarında. Ama sonrasına baktığımız zaman da 30.000 psikolojik direnci çok yakın bir zamanda, özellikle Ağustos, özür dilerim, Nisan ayı içerisinde, yani bu ay içerisinde yukarı yönlü kırılabilir. 30-32 bin dolar aralığına yerleşebilir. Yine orta ve uzun vadede yeni rekorlar beklemeye devam ediyorum. Çünkü kripto paraların hikayesi biraz daha farklılaştı. İşte dolardan uzaklaşan dünya ekonomileri var, altın stoklayan merkez bankaları var. Yine kripto paralardan vazgeçmeyen yatırımcılar var. Bu hikaye biraz daha farklılaştı.
Hocam çok önemli seviyelere değindiniz tekrardan. Çok teşekkür ederim. Genel olarak bilgilendirme oldu.
Rica ederim.
Eklemek istediğiniz farklı bir konu var mıdır?
Gümüşü konuşmadık. Gümüşe de biraz değinmek isterim. 25 dolar seviyesi test edildi. 24.93 dolar seviyesinde tam sınırda beklemeye devam ediyor. Neden? Çünkü yine yarınki tarım dışı istihdam verisini bekleyen bir piyasa var karşımızda. Buradaki yatay bekleyişin sebebi bu. Aşağıda tekrar bir ons altında olduğu gibi gümüş tarafında da bir alım fırsatı olacaktır, bir baskılanma olacaktır. Ama sonrasına baktığımız zaman da benim için sihirli olan ve kritik olan direnç seviyesi 23 dolar seviyesi. Burası artık kırıldı. Gönlümüz müşteri. Şimdi 26 dolar, 28 dolar, 30 dolar seviyelerini bu yıl içerisinde böyle yukarı yönlü kıran gümüş ons fiyatı göreceğiz. O yüzden gümüş yatırımcısına da elindeki gümüşlerinizi satmak için acele etmeyin. Uyarılarımı yenilemek isterim. Gram tarafında ekranlarda 15.45 lira seviyesinde ama bankalarda ve kapalı çarşı piyasasında 16 lira seviyesinin üzerinde 16-13 lira seviyesinde gümüş var. Bu seviyeler 18-20 olarak yukarı yönlü kırılacak ama bu yıl şöyle bir telafi olacak gümüş tarafında. Geçen yıl beklediğimiz 20 lira seviyesi merkez bankaların manipülasyonundan dolayı ve oyunlarından dolayı, yalanlarından dolayı baskılanmıştı. Artık bu baskı kalktığına göre artık 2023 yılında 20 lira seviyesinin üzerinde gümüş gram fiyatı da görebiliriz diye düşünüyorum.
Tekrardan çok teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ediyorum.
Değerli.
Sağ olun.
Teşekkürler, iyi günler diliyorum hocam. Bugün yine her perşembe günü olduğu gibi finans analisti İslam Memiş Bey bizlerle birlikte oldu. Elimizden geldiğince piyasadaki güncel görünümü sizlere aktarmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.